Ne güzel uyuyorlar ya. Şunlara bak. Eve uğrayalım. Topla eşyalarını. Ya da bırak kalsın. Sonra gelip alırız. Hemen şimdi basıp gidelim Edirne'ye, he?
Sinan.
Aliye. Tamam lütfen. Hatalarım oldu. Kabul ediyorum. Bunun için özür diliyorum senden. Ama uzatmayalım. Çocuklarımız için doğru olanı yapmamız lazım. Her şeyi unutalım ha?
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Sinan? Unutalım.
Aliye.
Bu kadar basit mi? Hani benim onurumu gururumu hiç düşünmedin. Çocuklarını da mı düşünmedin? Çocukların bir gün olanları öğrenirse ne cevap vereceksin?
Peki sen? Senin cevabın var mı neden bizi bir arada tutmadın diye sorarlarsa? Çocuklar babam özür dilemiş ama sen inat etmişsin dediklerine ne diyeceksin?
İnat öyle mi?
Evet inat.
Baba ne olur kavga etmeyin.
Etmiyoruz oğlum.
Konuşuyoruz sadece oğlum.
Ayşe bu gece bizimle kalacak değil mi baba?
Sinan. İzin ver Ayşe bu gece bizimle kalsın. Sinan lütfen.
Bu gece Arda ile kalayım baba. Baba ne olur.
Sadece bu gecelik ama.
Tamam.
Aliye.
Efendim.
İyice düşün. Çocuklarımızın geleceği söz konusu. Ben yarın sabah geleceğim.
Baba. Baba sen gelmiyor musun?
Benim biraz işim var oğlum ha? Siz gidin annenizle. Gel öpeyim seni. Gel seni de öpeyim. Hadi bakalım.
Hah, geldiler.
Biz geldik.
Aman da kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Hadi bakalım içeri.
Çok gezdiniz mi bakayım?
Gezdik, babam bize balon aldı.
Oo, rengi de çok güzelmiş.
Anneciğim hadi gelin üstünüzü çıkarayım.
Gel. Gel ben de seninkini çıkarayım bir tanem, gel.
Dayımız ne güzel yemekler hazırlamış bize.
Patatesler.
Arda oğlum hadi banyoya gidin de güzelce ellerinizi yıkayın, yemek yiyeceğiz şimdi.
Ayşe gel sana banyo göstereyim.
Neredesiniz? Yakalarsam yerim sizi. Neredesiniz? Neredesiniz diyorum size. Yakalarsam ikinizi de yerim. Neredesiniz? Heh, yakaladım.
Alo?
Alo. Aliye Hanım. Merhaba Deniz ben.
Aa, merhaba Deniz Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Sağ olun, ben de iyiyim. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Estağfurullah.
Feyyaz abiyle konuşacaktım da müsait değilse
Yok yok müsait. Bir saniye veriyorum.
zahmet olması.
Aman canım ne zahmeti, veriyorum.
Rica edeceğim. İyi akşamlar, sağ olun.
Dayı, Deniz Bey arıyor.
Hadi dayı hadi hadi.
Deniz abi beni arıyormuş. Hadi siz kendiniz oynayın, geliyorum. Alo?
Alo. Merhaba Feyyaz abi, Deniz ben.
Denizciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hani bir galeri var diye bahsetmiştim ya sana. Konuştum onlarla. Yarın sabah müsaitsen arabayı bir gösterelim.
Olur vallahi.
İstersen sana uğrayayım, beraber gidelim.
Zahmet olacak ama Deniz.
Ne zahmet abi. Lütfen.
Tamam, yarın görüşmek üzere o zaman. İlgine çok teşekkürler Denizciğim.
Ne demek abi?
Görüşürüz.
Annem bana bir bebek aldı, yanakları al aldı.
Anahtarı aldı. Gözleri boncuk mavi, saçları kumraldı.
Gözleri boncuk mavi, saçları kumraldı. Ben bebeğimi çok severim,
Ben bebeğimi severim.
Evet, kim ısıracak bakalım bunu önce?
yanağından öperim. Ben.
Önce hanımlar. Ayşe aç ağzını bakayım. Aç, aç, aç. Aferin.
Bugün ne yapacağız anne? Gene geleceğiz mi babamla?
Sen önce bir ısır bakayım şunu. Hırt. Ben bakarım.
Merhaba dayı.
Merhaba Sinan, hoş geldin. Geçsene içeri.
Baba, babam gelmiş.
Baba.
Kızım. Oh. Güzel kızım. Oğlum. Oh. Kahvaltı mı yapıyorsunuz bakayım?
Evet.
Aferin size. İyi eğlendiniz mi bakayım annenizle?
Eğlendik.
Hadi oturun bakalım. Günaydın Aliye.
Günaydın.
Hadi otur bir iki lokma bir şey ye.
İyi uyudunuz mu?
Uyuduk.
Hı? Aferin.
Çocuklar babanıza güzel bir sucuklu yumurta yapalım. Hadi gelin.
Çay içer misin?
İçerim.
Alyansını çıkarmışsın.
Çıkardım.
Saçmalama, git tak.
Bir daha takmayacağım.
Ne demek oluyor bu Aliye? Ayrılıyoruz mu demek?
Yeterince düşündüm Sinan. Yapamayacağım.
Aliye beni delirtme. Beni delirtme dedim sana. Bu kadar şımarıklık yeter. Hadi şimdi git topla eşyalarını.
Hayır.
Aliye, bak sabrımı taşırıyorsun. Topla eşyalarını dedim sana.
Sinan yeter. Neden kabul etmiyorsun? Bitti diyorum sana. Bitti, bitti. Daha nasıl söyleyebilirim?
Öyle mi?
Öyle.
Bunu sen istedin o zaman. Sen istedin Aliye. Sen istedin.
Sinan hayır.